3 gün süreyle 100 mililitre suya 450 mililitre etil alkol ekleyerek bir de doğal aroma olsun diye limon kabuğunu koyduk. 3 gün beklettik, çalkaladık, beklettik. Buna da aynı zamanda da hem limon kabuğu hem de nane ekledik. Yani tamamen aroması doğal. Yani evde kolonya yapımını gösteriyoruz. Bekledik. Şimdi bunu süzelim. Bunu süzelim. Evet, şimdi bu sade limon olanı mavi kapağa bırakacağız. Hatta kırmızı asit, asiti kırmızıya koyalım. Limon asit ya. Onu kırmızı kapaklı kabımıza bırakalım. Evet. Diğerini de süzelim. Şimdi de nane karışımlı aromalı yani kolonyamızı hazırladık. Evet, bunu da naneli de diğer mavi kapaklı kabımıza bırakalım. Evet, bu gördüğümüz naneli, yani bazik özellik taşır. Bu limonlu asidik özellik taşır. Kimin canı ne çekerse haricen kullanılır. Kesinlikle dahil olarak kullanılmaz. Mikropları öldürür. Ne bileyim.
Korona 19'u da <laughs> öldürür. Yani virüs zaten ölü. Sağ değil de yaşatmaz. Yani yaşatmaz. Ayrıca doğal kullandığımız için orada karboksilik asit ile alkol, etil alkol tepkimeye girerek ester de oluşmuş olabilir ki olmuştur büyük ihtimalle. Aynı zamanda da cilde de iyi gelir. Sadece etil alkolün zaten inorganiği yok, organik. Diğerleri de tamamen doğal. Beğeninize sunuyoruz.